Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aziz. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden, yani yeraltı evleri serisine devam ediyoruz. Çok uzatmadan isterseniz geçelim. Abone olmayı, vi- videoya like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Yorum bırakanların ilk üç saniye içerisinde beğenip ve ilk üç saniye içerisinde kalp bildirimleri gelecektir. Lütfen yorum, beğeni, abone olun. Ve evet arkadaşlar, şimdi evi yapacağımız yer buradan olacak. Yani buradan aşağıya doğru girişi buradan olacak.
Komple söktü, yeniden bir taktı, bunu kim yaptı, bu kim yaptı, zaten yaptı, yaptı, yolun ortasına
Aa, çok güzel.
Neyse, oraya yaptı, pimajı yaptı, o es var ya, S'e kadar es bile koymamış. Şeyin üstünü kapattı, tekrardan koydu, tekrardan çekti.
Şuraya kadar.
Ana! Sonradan benim buradaki tıkanıklık işte.
Bir dakika arkadaşlar. Ay, bunun şarjıyla uğraşıyorum bir de ya. Hı. Şimdi malzemeleri seçiyoruz. Yeri tahta yapacağım. Soğuk olmasın diye, çok fazla soğuk olmasın diye.
Bu da iki yüz elli T L dedi bana. Kardeşim
Ben durduruyorum videoyu şimdi. Burayı doldurup geliyorum. Evet arkadaşlar, düzledim. Şimdi duvarları yapıyorum. Arkaya da bir oda yapacağım yani. Burayı da böyle düzenledim. Ama ilk önce evin duvarlarını yapacağım. Bir sonraki serimiz ne olsun söyleyin arkadaşlar.
Aa,
Ben bu duvarı da yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu duvarları yaptım. Buranın bir tek tavanı yapılacak. Bir de buraya şey yapıyorum. Arkasını yapacağım. Onu da sizlerle yapayım dedim.
El aleme el aleme.
Hı. Şuradaki tahtanın amacı, onu göstereceğim şimdi size. Böyle çıkıyorsunuz. Buraya gelip buradan buraya çıkıyorsunuz. O tahtanın amacı da o. Ama tabii burayı geniş yapacağım bayağı. Geldi tam şuradan gi- girecek. Aynen. Girir adam. Malum şey cam mam koyamadığımız için. Benim bir tane dekorasyonum var. Onu yapacağım.
Annem bir şey dediğinde bir baş tacıdır. Annemin kesinlikle ama bir başkası olsun, babam olsun ya da
Love.
başka bir akrabam olsun bir şey dememin lafını yapıştırır. Ama söz konusu anne
Benim de böyle bir dekorasyonum var işte. Ben yine burayı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi burayı kapatacağım çünkü genişletiyorum. Yapıyorum. Hemen gelip gösteriyorum. Evet arkadaşlar, burayı kapattım. Şimdi evi göstereceğim size. Evin girişi buradan böyle. Ama ev hala yapılmadı. Şimdi yapacağım. Burası evin salonu, yani yapılacak. Genişletici, genişleteceğim burayı. Burası evin lavabosuna giden yer. Yani mutfak falan yapacağım buraya da. Şuraya kapı koyacağım. Nasıl oldu? Güzel bence. Ben şimdi yine durduruyorum, yapıyorum, geliyorum. Evet arkadaşlar, yapıyorum.
Ali var, Hasan var, Haydar var, ben varım, Aysel var.
Ben öyle
Ben varım diye istedim. Ondan sonra aa yok, o, o benim için ayrı. O galiba bak
Ee, şöyle hemen. Hemen hemen hemen. Yaptık. Şimdi bu duvarı şu taraftaki duvardan yapmayacağım. Bu tahtadan yapacağım. Bu taraftaki duvar süs olarak. Öyle. Aslında buraya duvar yapmayacağım. Buraya tuvalet falan yapacağım. Kapısı buradan olacak.
Nereye sandalye koyuyor? O milletin oraya sandalye giyer mi?
Tamam. Orayı tuvalet yaptık diyelim. Lavabo.
Arabadan alıyor.
Hı hı.
Dedim o da alırsa o da uzanayım.
Tamam. Şuraya lavlar koydum. Işık olsun diye.
Azize öbür tarafa kaydı. Ben ortaya, ortaya kaydım. Haydar Haydar'ın yanına doğru kaydı. Bak gece yatamadım. Haberin var mı Haydar söyledim mi sana?
Benim baktım oturuyor.
Ha, o değil. Azize Aziz kalktı, Haydar ayakta oturuyor, tamam mı? Bir tane pike var. Attım pikeyi yere. E, yastığı koydum buraya.
Ya düzençi takıntım varmış benim. Onu öğrendim.
Manyak dedim ben dedim.
Yattım yere. Aziz oldu geç oraya yat dedim. Azize abla olmaz öyle şey, ben yerde yatayım falan. Hayır dedim. Geç yatak senin yanına sırasına dedim. Sen Haydar abinin uzak dedim. Haydar da burada yatıyor. Abla dedi sen orada yatan kalktın. Hayır niye soruyorsun? Burada yattım gece saat üçte. Ondan sonra sabah saat altıda gözlerim fal taşı gibi açıldı. Gözlerim açıldı.
Hı.
Dedim yerde birisi yok mu? Sırtımı çevirdi bir
Burada da bir de ay yani çocuk koymuş saatte yattım yattım böyle kaldım böyle oldu.
Ama ben alışkınım. Ben yerde yatmaya alışkınım.
Bak o yatmadan dolayı bak şuraya
Sen bilirsin eski yer yataklarını bilirsin, yün yerlerini.
Hı, tamam.
anlamadım. Bunu görmedim.
Eski yer yataklarını bilirsin. Benim rahmetli babam Tek ev var. seksen bir tane.
Ee, başka ne yapabiliriz? Dışarıyı, dışarının girişini gizleyelim bence.
Kapı çalıyor, burada yapıyorsun,
Kapatıyorum arkadaşlar. Bay bay.